İçeriye çok güzel ferahlığımız var. Aracım demeyeyim, oğlum, evlat. Kaç model? 91 model. Tavanını kestik Eskişehir'de. İlk biz yaptık. Çoğu 2024 araçta olmuyor. Yani bir dolu paket olarak sunuluyor ama benim aracım 91 model. Açılır kapanır bir cam tavana sahip. Yazın hava güzelken olabildiğince binmeye çalışıyorum. Çok zevk alıyorum aracım binerken. Pis göremezsiniz aracımı. Daimi temiz. Su vurmamaya çok özen gösteriyorum. Siliyorum. Zaten pis binmediğim için batmıyor. Sadece silmem yeterli kalıyor. Kışın binmem, mesela ben bunu Eylül ayında garajıma soktum. Özel garajı var. Brandasını çektim. Sırf sizin için şu anda çıkardım. Havada şansımıza bugün çok güzel. Görenler ne tepki veriyor? Şaşırıyorlar. Aracın markasını bile anlayamıyorlar. Bu araba ne diyorlar? 131 mi? Doğan mı? Çok güzel tepkiler alıyorum. Bir o kadar kötü tepki de alıyorum. Özellikle bu tepki biraz amcalarımızdan geliyor. Onlar gençlik zamanlarında bu arabalara binmişler orijinal olarak. Yani iyi tepki aldığım kadar kötü tepki de alıyorum. Kötü ne diyorlar? Bu araba bu kadar yere yakınlaştırılır mı? Bu arabaya bu jant takılır mı? Tavanı kesilir mi? Yazık ediyorsunuz diyorlar. Aşırı fazla teklif alıyorum. Ama ben kesinlikle satmayı istemiyorum, düşünmüyorum. Fiyatta telaffuz etmiyorum deseler ki atıyorum şu parayı versek de mi vermezsin mi, vermem. Satmayacağım. Lakabı Tosun, Tosunum derim ben aracıma.
Buyur.